Ceza sahasına.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte toplama yapacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de basın. Yani bunları yaparsanız toplamadan da videoları artacak. Hadi bakalım, şimdi toplamayı öğreniyoruz. 2 2 daha kaç eder? Dostlarım. Söyleyin hadi arkadaşlar. 2 2 daha kaç eder? Yorumlarda yazın. Bak şimdi size öğreneyim. 4 4 eder. Arkadaşlar 2 2 daha 4 eder. Hadi bakalım. 1 8 daha. Ha, tamam. 8 ne? 1 8 2 3 4 5 6 7 8 8 1 8 6 7 daha. Bundan sonra 6 7 7 8 9 10 11 12 13 13 eder arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız, ondan sonra video kapanmıyor, kapanmıyor. Şaka yaptım. Hadi bakalım, 1 1 daha kaç eder? 2 eder. Size bir toplama soracağım. Buna cevap vereceksin. 2 3 daha. Ben sonra 3 4 5 5 eder. Arkadaşlar video bu kadar da, eğer daha fazla video istiyorsanız video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay bir dakika.